Ne yaptı bu adam ya? Resmen öldürdü herifi.
Yapmaz. Yapmaz. O kadarını yapmaz o ya. Yapmaz o.
Bulun getirin şu manyağı bana.
Emredersiniz.
Başkomiserim! Neredesiniz? Teslim olun! Yok müdürüm. Her yere baktık, Poyraz başkomiser yok.
Nasıl yok lan? Az önce burada değil miydi?
Biz çıkana kadar kaçmış müdürüm.
Oğlum bak, evinin önüne bir adam koyun, tamam mı? Karısının evinin önüne de bir adam koyun. Telefonlarını dinlemeye alın. Bulun getirin şu manyağı bana, hadi.
Peki müdürüm.
Ayşegül Hanım, siz de bir haber alırsanız bize muhakkak haber edin, olur mu? Ambulans çağırdınız mı?
Çağırdık müdürüm. Olay yeri de geliyor. Birazdan burada olurlar.
Öldürdü ya. Gitme dedim ben ona. Yapma dedim, dinlemedi beni. Göz göre göre adamı aşağı attı. Allah'ım ne yapacak şimdi ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor be?
Ben yapmadım. Ben yapmadım Ayşegül. Yemin ediyorum ben yapmadım. Başka biri daha vardı orada.
Sen ne yapıyorsun benim bagajımda?
Ne, ne yapıyor olabilirim? Saklanıyorum.
Ya niye saklanıyorsun? Yapmadıysan gidip yapmadım desene.
Ayşegül, biri bana oyun oynuyor. Biri benim başımı belaya sokmaya çalışıyor.
Ben biliyorum kim olduğunu.
Kim?
Sen. Senin başını senden başka kim belaya sokabilir?
Ayşegül tamam. Gözünü seveyim bak, biri görecek. Hadi gidelim şuradan. Burada konuşmayalım bunları. Kapat, kapat, kapat. Yalnız Allah'ını seversen yavaş kullan şunu. İçim dışıma çıktı burada ya.
Kes sesini. Sesini kes. Ben sana gitme dedim. Yapma dedim ben sana. Peki sen atmadıysan adam kendi mi atladı?
Ayşegül söyledim ya, başka biri daha vardı.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Ya ben sana ne zaman yalan söyledim? Tamam ya tamam söyledim. Söyledim de bu başka, o başka, burada cinayetten bahsediyoruz.
Tamam. Şimdi her şeyi baştan doğru düzgün anlat bana hadi.
Üçe kadar sayıyorum. Söyledin, söyledin. Söylemedin, güle güle. Bir,
Bir adam geldi.
iki. Bak seni dinliyorum ama duymak istediklerimi söylemiyorsun. Konuş. Kimdi? Konuş. Kimdi lan? Kimdi? Gelen kimdi? Adam kimdi? Konuş! Konuşsana lan!
Abi yalvarıyorum. Konuşursam öldürürler beni.
Bana bak. Kes ağlamayı. İnsan gibi anlatacaksın her şeyi. Kes. Bak benim oğlum neredeyse ölüyordu. Benim canım yanıyor. Ne yaptığımı bilmiyorum. Anlat. Anlat! Sakın bir yere kıpırdama. Sakın!
Nihayet geldin. Lütfen götür beni buradan.
Her şey dediğin gibi oldu. Sen ne yapacaksın şimdi?
Gidip teslim olamam.
Niye?
Kumpası görmüyor musun Ayşegül? Adamın konuşmasını istemediler.
Kim?
Bilmiyorum kim. Benim de onu bulmam lazım zaten. Sen beni takip ettin değil mi?
Evet.
Kime haber verdin?
Senin müdüre.
Başka?
Başka kimse yok o kadar. Ya baştan beni dinleseydin bunların hiçbiri gelmeyecekti başına.
Ya şimdi bunların hiç sırası değil Ayşegül ya. Hiç değil. Biz nereye gideceğiz sen onu düşün.
Sana gidemeyiz. Begüm'e de gidemeyiz. Telefonların dinlenecekmiş bu arada.
Tahmin ediyorum o kadarını. Babana gidelim.
Ya yakalanırsan? Adamın davası devam ediyor. Yakarsın herkesi.
Sana gidelim.
Yemezler canım. İlk bakacakları yerlerden biri de benim evim.
Aklına hiçbir yer gelmiyor mu ya?
Biri geliyor aslında.
Kim?
Sen binsene şu bagaja hadi.
Kim? Ayşegül kim?
Poyraz, dediğimi dinler misin? Lütfen. Hadi bin şuraya. Hadi.
Şunu lütfen yavaş kullan. Ne olur.
Tamam.
Ne olur.
Sus. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.